Kerem Aktürkoğlu eleyen golü attı. Şampiyonlar Ligi'nden de vazgeçmiş oluyor ya böyle bir durumda Fenerbahçe'ye transfer olduğu zaman. Hani bunu ister mi acaba oyuncu?
Şimdi o konularda da işte çok sorgulanan şey var. Galatasaray'dan ayrılıp Benfica'ya giderken Avrupa'da hedeflerim var diye gitti Kerem Aktürkoğlu. 9 ay geçti aradan, tekrar Türkiye'ye dönmek istiyorum dedi. Şimdi Fenerbahçe'yi eleyen golü kaydetti. Takımı Devler Ligi'nde. Şimdi böyle bir pozisyondaki bir takımın oyuncusu tekrar buraya geri dönerse daha da ağır eleştiri alır. Çünkü söylediğiyle gösterdiği rota birbirini tutmuyor. Fenerbahçe yönetimi için de aynı şekil var. Yani Kerem'i alsanız bu sefer ağır eleştiriye maruz kalabilirsiniz. Yani madem alacaktın, bu kadar parayı dökecektin.
Bir ay önce alsaydın.
Yani bir ay önce ne gerekiyorsa yapsaydık. O zaman niye şimdi yapıyorsunuz diyebilirler. Sonuç olarak nereden tutsan olmuyor yani.